Keyifli pazarlar arkadaşlar. Ee, arkadaşlar bugün e, değişik bir video yapacağız. Ee, bugün Tuzla Bit Pazarı'na gideceğiz arkadaşlar. Bakalım orada Hot Wheels ve e, Matchbox markalarına ait güzel modeller var mı? Orada görüşmek üzere arkadaşlar. Şimdilik hoşçakalın. Giriş yaptık arkadaşlar. Bayağı bir kalabalık. Şimdi tezgahlarımızı bulalım.
Büyük yok da benim. Var. Onun şey var, onun çerçevesi var. Nerede satıyor?
Göremedik. Bakalım başka.
Alo. Ne istiyorsun? Seç al, seç al. İstersen helikopter drone var abi.
Bunları da yok arkadaşlar. Devam edelim.
Da var. dört lira üç tanesi on lira.
Oraya da bakacağım ben.
Orada bir sıkıntı yok.
Tamam.
Ne lazım?
Araba.
Ha?
Araba, araba.
Araba verelim.
Evet. Şu güzelmiş arkadaşlar. Hoşuma gitti. Bakalım.
Geçebilir miyim? Pardon. Geçebilir miyim?
Burada da var arkadaşlar. Bakalım.
Dünyanın bir numarası Head and Shoulders'da kepeğe göre değil, kafama göre yaşarım. Kepek dağıtma der. Ben istediğim gibi dağıtırım. Tamamen yenilenen Dermen Pure Action formülüyle yüzde yüze kadar kepeksiz saçlar. Head and Shoulders'da kafana göre yaşa.
Daha.
Peki nasıl istersen öyle olsun.
Abi ağzını kapat. Atmayın ya. Sana yirmi lira. Ne abi? Bak burada her şey var abi. Bak. Kurcala. İçindeki, içindeki araba bak. Kanka. Kanka içindeki araba bak. Yemin ediyorum kırk liraya satıyorum. kırk liraya. İçindeki çıkartamadım.
Yine alacak.
Çıkartamadım. Çıkartamadım. Kanka şeyini tak ona. Pilini tak oynasın hemen. Tak pilini. Pil tak ona. Pil, pil tak oynasın.
Bu güzel bir şey benziyor ya.
Kanka onları biliyorsun. Onları...
Ne alırsan bir lira. Kendisinden alamazsın bir buçuk liraya.
Bugün indirim yaptı abi.
Ne alırsan bir lira, ne alırsan bir lira. Ne alırsan bir lira. Ne alırsan bir lira.
Ne kadar abi? Hot Wheels'leri?
Küçükler yirmi beş lira.
yirmi beş.
yirmi beş abi.
yirmi beş T L dedi arkadaşlar. Sıfırından daha pahalı.
Abi şu seksen
Biraz daha. Güzel arkadaşlar, bunu alacağım. Bakalım. Çıktık bit pazarından. Çok kalabalıktı. Birkaç model aldık. Şimdi evde onları inceleyeceğiz arkadaşlar. Evde görüşürüz. Aldığımız modeller bunlar arkadaşlar. Ee, toplamda bir yedi model aldık. Ee, boyaları deformasyona uğramış arkadaşlar. Bayağı mı zaten ben e, birçoğunu revizyon videoları için aldım. Hani tekrardan biz kendimiz yenileyeceğiz modelleri. E, modellerin fiyatları arkadaşlar beş ila on T L arasında değişiklik gösterebiliyor. Eğer e, adamla iyi anlaşabilirseniz iki tanesini on liraya veyahut da ne bileyim iki ta-, üç tanesini yirmi liraya falan alabiliyorsunuz. İsterseniz ilk modelimize bakalım. İlk modelimiz bir B M W beş serisi arkadaşlar. Boyası görmüş olduğunuz gibi gerçekten kötü bir durumda. Modelin tamamen dökülmüş gibi ama B M W olduğu için aldım çünkü pek, e, bu tarz küçük modelleri bulamıyoruz B M W modelinde. Buna güzel bir revizyon videosu yapacağız arkadaşlar. Boyasını yenileyeceğiz. İ-, güzel bir iç dış temizliğini yapacağız arkadaşlar. Jantlarını değiştiririz büyük ihtimal. E, modelimizin markası da hemen söyleyeyim. E, Real Toy diye bir marka arkadaşlar. Güzel bir beş serisi. <clears throat> Bunu güzel bir renklendirme yapacağız. Tekrar sıfırdan. İkinci modelimiz Porsche bir model arkadaşlar. Hemen bakalım modeline. Ee, Porsche üç yüz elli altı A Quadlaw diye bir marka. Ee, güzel bir gri metalik renge sahip arkadaşlar. Bunu revizyon yapmayacağız. Bunun boyası gayet düzgün. Sadece şu üst tarafındaki, e, baskılarda biraz, e, deformasyon var. Geri kalan herhangi bir boyasında herhangi bir şey yok. Bu modeli aynı şekilde, e, mevcut ko-, kondisyonda, e, muhafaza edeceğiz arkadaşlar. Bu güzel bir model.
Üçüncü modelimiz arkadaşlar. Yine bir Hot Wheels markası. Bu da Hot, Hot Wheels'ti arkadaşlar. Hemen modelini söyleyeyim size de. Yine e, Pontiac Firebird marka araba. Bende yoktu. E, güzel oldu bunu bulduğumuz. E, buna da yenileme videosu yapacağız arkadaşlar. E, tüm boyasını sökeceğiz. E, detaylı bir şekilde farklı bir renklendirme yapacağız. Belki jantlarını da değiştiririz. Dördüncü modelimiz <clears throat> yine bir B M W arkadaşlar. E, bunu da aldım. Bu modelimizde de ufak boya kederleri var ama bu modeli yenilemeyeceğiz arkadaşlar. Çünkü ön far detayları, ızgara detayları ve amblemi mevcut. Ve e, çok güzel duruyor arkadaşlar. Çünkü biz bunu renklendirme yaparsak aynı detayları veremeyiz bu modele. Arka kısmı da aynı şekilde güzel detaylara sahip. Bu modeli olduğu gibi e, muhafaza edeceğiz, saklayacağız. Belki söküp bir detaylı temizlik yapabiliriz içine dışına. E, iç kısmı da güzel. Şeffaf camlara sahip, rahat bir şekilde gözükebiliyor. Hemen bakalım. Markası yok arkadaşlar bunun. Çin malı bir ürün. E, ama Çin malı olmasına rağmen güzel bir detaya sahip. Bu model dediğim gibi olduğu gibi muhafaza edeceğiz, saklayacağız. Bende bu da yoktu. Yine bir Hot Wheels model arkadaşlar. Yani buradaki modellerin hiçbiri yok bende arkadaşlar, öyle söyleyeyim. Ee, yine güzel bir Hot Wheels modeli. Ee, yine buna da bir detaylı temizlik e, yapıp boya sökümü yapılıp tekrardan renklendirme ve detaylı temizlik yapacağız. Şurada güzel bir Hot Wheels baskımız var. E, camında orijinal. Çok hoşuma gitti bu detay. Ön kısmımız şu şekilde. E, yan taraftan, e, üst taraftan basık bir modelimiz. Güzel. E, bu modeli dediğim gibi e, detaylı bir e, temizlik ve renklendirme yapacağız. Bu da Hot Wheels markası. Altıncı modelimiz arkadaşlar. E, bu neydi bunun markası, hemen bakalım. E, Plymouth Arcu, Arcuda. Kuda diye bir model. Yine basık e, modifikasyonlu modelimiz. Yine e, klasik Amerikanlardan. Bu modelin de aynı şekilde bu modele e, hem aynı rengine hem de aynı detayları vermeye çalışacağız arkadaşlar. Yine bir jant değişikliği yapabiliriz modelde de. Dediğim gibi boyalarımız bayağı bir deformasyona uğramış. Ama zaten bit pazarına alması amacım yenileme videoları çekmek içindi. Son modelimiz arkadaşlar Nissan üç yüz Z miydi? Bakayım. Nissan üç yüz Z X diye bir model. E, bu model de herhangi bir markaya e, ait değil. Çin malı bir ürün. Ama metal güzel bir ürün arkadaşlar. İlk defa gördüm ben de. E, güzel. Bunu da detaylandıracağız. Boyasını komple temizleyeceğiz. İç dış detayını e, güzel bir şekilde belirteceğiz. Jantlarını değiştireceğiz arkadaşlar. Model hiç güzel değil çünkü. Bu da güzel bir model. E, Hot Wheels modellerine göre biraz geniş. Biraz daha büyük ebatlara sahip bir model. Bunu da <clears throat> koleksiyonumuza ekleyeceğiz güzel bir e, revizyon yaptıktan sonra. Arkadaşlar buraya ben kaç para verdim? Onu da söyleyeyim size. otuz otuz beş T L olması lazım.
otuz beş liraya toplamda yedi parça e, model almış olduk. Güzel bir av oldu. Dediğim gibi çok düzgün kondisyona sahip modeller de var ama e, yirmi beş lira otuz lira isteyenler var. Hani market fiyatlarından bile daha yüksek. O yüzden gereksiz buldum. Bu hafta çok da aş-, aş-, e, çok da aşırı model gelmemiş arkadaşlar. Önümüzdeki hafta geleceklerini söyledi herkes. Önümüzdeki hafta yine müsait olursak gideriz, bir bakarız. Varsa güzel modeller alırız arkadaşlar. Şimdilik videomuz bu kadar. Bit pazarı videolarımızın devamı gelecek. İzlediğiniz için teşekkür ederim arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Keyifli hobiler.